E, merhabalar. Tekrardan sizlerle birlikte olmanın sevincini yaşıyoruz. E, yapabilir miyiz diye çok endişe ediyorduk ama sanırım güzel gidiyor. Güzel yorumlar aldık. Teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun.
Evet. E, kitaplara geçelim isterseniz hemen. E, çünkü ben konuştuğumda durmayan bir insanım. <laughs> Yoksa bu videonun önünü alamayız. <laughs> Gerçi tıklanma rekorlarının da kırılacağını düşünüyorum ama neyse, kitap tanıtıyoruz, biraz mütevazı <laughs> olalım diyoruz.
Evet.
İlk kitabımız, ben heyecanlı bir giriş yapsam da Altın Ölüm adında bir kitap. İbrahim Gündüz yazarı, kendisi Ordu Fatsalı, yirmi yılda meclis muhabirliği yapmış birisi, gazeteci. Neden bu kitabı yazmış? Çünkü Fatsa'da kurulan bir altın madeni üzerine kitabı yazmaya karar vermiş ve bir senelik yaklaşık bir araştırma yapmış. Bu madencilik denilen şeyin ne olduğu üzerine de çalışmış ve şirketlerin verileri üzerinden kitabında çeşitli şeylere değiniyor. Aslında çok ciddi sorular soruyor. Siz de biraz e, internet üzerinden araştırma yaparsanız bu kadar cesurca sorular sorabilmesi beni şaşırtmıştı açıkçası şu anki durumda. Çünkü bu şirketlerin aslında kime hizmet ettiği üzerinden e, konuşabilmek şu zamanda biraz yürek istiyor açıkçası diye düşünüyorum. E, madencilikle ilgili ben Medyascope'da e, bu kitabını anlattığı bir videosuna denk geldim. Çok çarpıcıydı video ve çok içten anlatıyordu İbrahim Bey'in kendisi. Çünkü ben Ordulu, Ordu Fatsalıyım diyor. Ordu Fatsa e, Ünye hattı e, yıl, dünyada işte bir milyon e, ton dünyaya fındık üretimi yapılıyor diyor ve bunun yedi yüz e, binini Türkiye'den yapıyoruz diyor. Bunun iki yüz üç yüz to, bin ton kadarını da e, bu hat, bu havzanın kendisi yapıyor diyor. Ama altın madeniyle birlikte aslında gıdamız, toprağımız, suyumuz, her şeyimiz zehirlenmeye başladı diyor. Ve madenciliği şu şekilde anlatıyor videosunda. E, bir ton kömürü kazarsınız, bir ton kömür elde edersiniz diyor. üç dört ton demir cevherini kazarsınız, bir ton demir elde edersiniz. üç yüz dört yüz ton bakır cevherini kazarsınız, bir ton bakır cevheri elde edersiniz. beş milyon ton kaya, toprak kazılıyor, bir ton dore altın elde edebilmek için diyor. Ve bu altın e, elde etme işleminde çok fazla siyanür kullanılıyor.
E, kot taşlama e, işçilerini zehirleyen silikozis hastalığına sebep olan silika diye bir kimyasal madde var. E, bu madde de aslında dünyada yasak olmasına rağmen şu anda tonlarca kullanılıyor diyor bu maden alanlarında. Yani çok fazla aslında hukuka aykırı olan, hatta dünya hukukuna aykırı olan şeyler yapıldığından bahsediyor. Ve e, kitabıyla ilgili şöyle bir şeyi var. E, diyor ki benim için kolay olmadı ama bu kitabın en azından okuyanlar açısından Türkiye'de adına altın madenciliği denilen ama gerçekte talancılık olan sistemin ne olduğunu görmeleri için bir rehber olacağını ümit ediyorum. Bu kitap Türkiye'de vahşi madencilere ve Türkiye'nin talanına karşı mücadele eden bu gerçek vatanseverlerin mücadelesine bir nebze katkı olursa en büyük mutluluğumuz olacaktır demiş. Ee, az çok bu madencilik nedir? İnsanlar neden e, altın aranmasına, siyanürle altın aranmasına, Kaz Dağları'nda yakın zamanda hepimizin bildiği bu duruma neden karşı çıkılıyor üzerinden biraz bilgi edinmek istiyorsanız açıkçası bu kitaba bakabilirsiniz. Çünkü şirketlerin verileri üzerinden de bunu e, açıklıyor kitabında.
İleri sürüyor, değil mi?
Aynen.
Cesareti için de teşekkür ederiz biz kendi adımıza.
Aynen.
Gerçekten hani bu e, toplum adına bu e, riskleri e, yaratan insanlar, onu üretenler, ondan fayda sağlamak isteyen insanlarla aynı döngünün içerisinde şu an yer alıyoruz.
Evet.
Yani bunun çıkaracağı sonuçlarda, e, tehlikeli sonuçlardan hepimiz etkileneceğiz.
Evet.
Yani kimse e, o yüzden hani kimseyi ıskalamayacak ortaya çıkan e, sonuçlar. O açıdan e, biraz bilinç kazanıp sadece e, bir kişisel çıkar ya da ticari kaygı e, ya, ya düşmeden e, eylemim, eylemeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Evet. Yani doğaya sahip çıkmamız lazım.
Doğayı tahrip etme, etmeden aynen hani son zamanlarda hani bu e, tartış, tartışılmaya çalışılıyor günümüz ülkesinde falan ama hani çok da e, insanların e,
Başka koşul yok. Evet. Aydınlandığını düşünmüyorsun bu konuda.
e, evet çünkü hani hala e, devam ediyoruz, devam ediyorlar.
Aydınlanmaktayız diyelim biz o sürece. Umarım olur.
Hani biz sesimizi çok fazla çıkaramıyoruz. Bu şekilde umarım hani bir ölçüde e, dediği gibi e, ses getirir, bir yerde faydası olur.
Evet. Evet.
Bilgiye ulaşmak da artık e, bir anlamıyla hem e, günümüz teknolojileriyle beraber zor oldu hem de e, sansürle
Çok karmaşıklaştı bilginin kendisi çünkü.
kesinlikle öyle. Bir de e, bilgiye de getirilen bir sansür var artık. Hani o da e, farklı bir yer tabii tartışılması gereken.
Evet. Evet.
Peki e, ben şimdi e, Başka bir kitapla devam edeyim. Burada Umudunu Yitirmiş Kadınlar, Pierre Loti'nin kitabıyla e, devam edelim. Oğlak Yayınları'ndan çıkmış. E, Fransız romancı e, olan Pierre Loti, e, hatta Loti isminden, yani ismini nereden aldığıyla alakalı söylentiler var. Kimi e, şimdi ne gençlik çağında olduğunu, yani hani okurken e, verildiğini, bir yerde de e, şey okumuştum. Tahitili yerliler tarafından hani o isim ona e, konulmuş. Hani Loti de e, şeymiş, egzotik e, iklimde yetişen e- egzotik bir e, çiçeğin ismiymiş anlamı buymuş.
Evet.
E, peki yine e, başka bir kitabından bahsedeyim. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda ilk romanı Asilzade. Hani böyle bir giriş yapmak istedim. Hani hem yazarı biraz tanıyalım diye. Ha, yazar hani e, As- Asilzade diyorum hep. E, Aziyade aslında. Hep nedense Asilzade e, demek içimden geliyor. Neyse o dem evet ya, o dönemin Osmanlı e, Türkiye'sinden kesitler veriyor e, bu romanında da.
Dilimizin yatkınlığı.
Yani Osmanlı'nın yaşam şeklinden etkilenmiş bu Fransız yazar. Hatta kendini Türk dostu olarak da nitelendirilmiş. Hani birçok kez İstanbul'da bulunmuş. Hatta bin dokuz yüz yetmiş altıda ilk kez İstanbul'a geliyor. Hani burada da e, yaşam sürüyor. E, bin dokuz yüz on dört yılında yine Can Çekişen Türkiye e, diye de bir kitabı var. Hani bu kitapta da hani Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında işte Avrupalılara karşı yine e, Türklerin yanında bulunuyor. Hani bin dokuz yüz yirmili yıllarda da işte İstanbul şehri Fahri hemşerisi e, olarak kabul ediliyor. Hatta yine İstanbul'da bir caddenin adına Pierre Loti Caddesi ismi falan da konulmuş. Ee, işte Nazım Hikmet şiirinde e, Şarlatan e, Pierre Loti diye bir şiiri varmış Nazım Hikmet'in. Bilmiyordum, duymamıştım bu zamana kadar ben de. Burada ağır eleştiriyor Pierre Loti'yi. Diğer taraftan yine Abdülhak Şinasi Hisar'ın da İstanbul ve Pierre Loti adlı bir kitabına kitabı varmış ve burada da Pierre Loti'den övgüyle, hani övgüler e, düzüyor Pierre Loti'ye Hisar'da.
Siz hangi taraftasınız? <laughs> Gibi bir şey oluyor.
<laughs> Evet. <laughs> Ona döndü şu an. Yani e, farklı görüşler var tabii.
Bir taraf olmaya gerek yok. Pierre Loti'nin kitaplarını okuyup onunla ilgili yeterince bilgi elde edilebilir, değil mi?
Evet. Neyse, evet bence de. Şimdi Umudunu Yitirmiş Kadınlardan neyden bahsediyor? Hani bu e, romanın öyküsünde de hani yıllar sonra İstanbul'a dönen hani Fransız romancının gizlice hani tanıştığı, e, ilişki kurduğu üç harem kadınının yaşadıklarından öğrendikleri e, e, ve dışarıdan gözüktüğü gibi bir e, dünyalarının olmadığını, hani içeride yaşayanların özellikle de e, kadınların kadınlar için ne tür bir hani cehennemde olduğunu fark etmesinin bir öyküsüymüş bu Umudunu Yitirmiş Kadınlar.
E, kitabının konusu da. Böyle e, yeteri kadar bence kitaptan da Pierre Loti'den de bahsettik.
Evet.
Sana dönelim.
Pierre Loti e, kadınlardan bahsederken ne çerçevede yaklaşıyor bilmiyorum ama biraz ülkemizde şu anda kadınlara ne çerçevede yaklaşılıyor, çok gündem olan İstanbul Sözleşmesi nedir bunu anlamak istiyorsanız İstanbul Sözleşmesi'nin Ahbap kitaptan tam metni çıktı.
Hı.
E, maalesef hala bunu tartışıyor olmamız çok üzücü. Hatta dünyada feminizm cephesinden beşinci dalga feminizm tartışılırken biz hala üçte miyiz, ikide miyiz acaba tartışmasını yapıyoruz. Bu da bu ülkenin feminizm açısından ileri olan insanları bu tartışmayı yapıyor maalesef. Ee, bir yerde görmüştüm, Instagram'da birisi şey diye paylaşmış. Neden İstanbul Sözleşmesi sadece İstanbul'daki kadınlar mı ölüyor diye. Hani meseleden bu kadar uzak olabiliyoruz. Bunu da paylaşan bir kadın maalesef ki.
Maalesef, maalesef evet.
Ama İstanbul Sözleşmesi'nin amaçları ne diye böyle kısaca bahsedersek eğer, e, böyle beş maddede, tabii ki de beş maddeye sığmaz. Çünkü kadına yönelik şiddet ya da aile içi e, uygulanan şiddet ya da şiddetin her türlüsü maalesef bizim ülkemizde böyle üç beş maddeye sığ-, sığdırılacak gibi değil. Yani sayarsak günleri bulur şiddetin biçimleri. Ama İstanbul Sözleşmesi'nin ad-, amacı ne? Bundan kısaca bahsedebiliriz. Uzun adı da zaten kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi. E, ayrıca e, Avrupa Konseyi Sözleşmesi olması, yani dünyanın belli yerlerinde tanınması e, biraz daha onu önemli de kılıyor. E, kadın örgütleri bu yüzden de İstanbul Sözleşmesi'nin e, geçerliliğinin devam etmesini istiyorlar. E, işte iki bin on ikide e, ilk e, ortaya çıktığında, hatta iki bin on ikide e, Türkiye ilk imzacılarından, yani böyle de güzel bir on bir Mayıs iki bin on birde aslında imzaya açılıyor.
Evet, iki bin on bir yılında diye biliyorum.
iki bin on ikide resmi gazetede sekiz Mart iki bin on ikide resmi gazetede yayınlanıyor. Doğalında da iç hukukun bir parçası haline geliyor bu sözleşme. Toplumsal cinsiyet eşitliği ilkesine dayanıyor bu. Ancak şimdi tekrardan işte gündem olmaya başladı. Çünkü oradaki cinsiyet eşitliği vurgusunun işte L G B T'li bireylere dönük, ailenin yapısına bozucu, onlara yerde durmadığı, işte aileyi çökertmeye dönük işte bir e, yapısının olduğuna dair maalesef metni anlamayan, ülkedeki e, kadınların ne istediğini anlamayan, ki zaten L G B T'lileri savunmasını dert etmek ayrı bir problemken e, böyle bir şey üzerinden tekrardan gözden geçirilmesi, hatta reddedilmesi istiyor.
Sadece kadını gözeten bir e, tutum. Evet.
E, İçeriğine tekrardan geçeyim. Bir türlü geçemedim çünkü çok fazla alt metin var. <laughs> Üzgünüm, çok fazla şey aklıma geliyor kadın sorunu deyince. Ne diyor peki bu metin? Kadınları her türlü şiddete karşı korumak ve kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmak. Kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına katkıda bulunmak ve kadınları güçlendirmek de dahil olmak üzere kadınlarla erkekler arasında önemli ölçüde eşitliği yaygınlaştırmak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin tüm mağdurlarının korunması ve bunlara yardım edilmesi için kapsamlı bir çerçeve, politika ve tedbirler tasarlamak. Kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti ortadan kaldırma amacıyla uluslararası işbirliğini yaygınlaştırmak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin ortadan kaldırılması için bütüncül bir yaklaşımın benimsenmesi maksadıyla kuruluşların ve kolluk kuvvetleri birimlerinin birbiriyle etkili bir biçimde işbirliği yapmalarına destek ve yardım sağlamak. Aslında şiddete dönük aynı cümlenin daha anlaşılır olması için açıldıkça açılması, açıldıkça açılması, yani bunları tartışmadığımız dünyayı hep birlikte daha, ülkeyi hep birlikte daha nasıl güzelleştirebiliriz'i tartıştığımız nice sekiz Mart'lar, nice dayanışma günleri geçer. Bunların hepsi de kalkar, bu sorunların hepsi.
Umarım, evet. Tek temennimiz bu bizim de. Evet.
Evet.
Şurada Edward Bellamy'nin romanına bakalım istersen. Burada hani bir geriye geriye bakış iki binden bin sekiz yüz seksen yediye. Burada da yazarın hani, e, bir, bir karakterin anlatıcı ve aynı zamanda zaman yolcusu olan, e, Julia West'in bin sekiz yüz seksen yedide, e, Boston, Boston'da hipnotik bir uykuya yatıyor ve iki bin yılında hani uyanıyor. Yine bunun gibi bir kurguyla belki, e, düşünürsek <laughs> bu temennimizi biz de sadece kitaba dökebiliriz gibi duruyor şu dönemde.
Evet.
Peki, e, geçelim kitaba yine. Bu, e, çev-, çevirmen, çevirmen, e, Fadime, e, Kahya, söylemek istedim çevirmenin kim olduğunda. bin sekiz yüz seksen yılında, e, yazdığı bir, e, ütopya bu. E, E-, Edward Bellamy'nin. Amerikalı, e, sosyalist, sosyalist yazar. E, Be-, Bellamy, e, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar yaşanan toplumsal sorunlar ve sıkıntılar hakkında bu kitapta bize bilgi veriyor. Yapmak istediği yine, e, kapitalist on dokuzuncu yüzyılın sonlarından yirminci yüzyıl sosyalist düzen tasvirinde bulunuyor aslına bakarsanız. Hani, e, on do-, on dokuzuncu yüzyıl Amerikası ile hani, e, yazarın ütopyası olan iki bin ile, e, yirminci, e, yüzyıl arasındaki farkı, ha, gündeme getiren, hani bunu, e, bir kurgulayan bir roman. İsterseniz ilgilenirseniz, e, okuyabilirsiniz edinip.
Öyle, sen devam edebilirsin.
Ee, eğlenceli bir kitapla karşılaştım. Kendisini şarkıcı kimliğiyle bildiğimiz Alpay Nazikioğlu'ymuş soy ismi de.
Hiç duymamıştım daha önce.
Evet, besteci, şarkıcı, yılların besteci ve şarkıcısı olan e, Alpay Nazikioğlu, Şarkıcı Fettah ve Görünmeyen Adam diye bir e, absürt komedi tadında bir kitap çıkarmış. Zaten Eylül'de Gel diye bir kitabı da varmış. iki bin dörtte Doğan Kitap'tan çıkmış. Bizim cahilliğimizmiş meğerse Alpay'ın kitap yazdığını bilmemek.
Ben, e, ben Alpay'ın kendisini de çok <laughs> tan- tanımıyorum ama.
E, hukuk fakültesi e, öğrenimini bitirmiş ama asla avukatlık yapmamış. Babasının isteğiyle hukuk fakültesini bitirmiş. E, Ankara'da, Ankara Hukuk Fakültesi'nde öğrenimini tamamlamış. E, o sırada zaten müzikle biraz üniversite döneminde müzikle e, iç içe daha çok oluyor ve çok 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 sevdiğini her röportajında aşağı yukarı söylüyor zaten kendisi. Romantik folk ve rock tarzında deneysel müzikler yapan birisi. Ee, ve kitabı da şöyle geçiyor açıkçası. Müzik dünyasının duayenlerinden usta sanatçı Alpay'ın yarattığı, yazdığı ve çizdiği fantastik bir karakter olan Fettah Ürkek ve en yakın arkadaşı Görünmeyen Adamın Fettah'ın şarkıcılıktan biri futbol yıldızına dönüşmesi sırasında başlarından geçen komik maceraları anlatan Alpay'ın birçok ünlü ismi karikatür, karikatürize ettiği <laughs> absürt komedisi diye geçiyor.
Türüze, evet.
Yani şey de ilgimi çekti. Biraz kendi yaşamını e, karikat ısrarla bu kelimeyi söyleyeceğim.
<laughs> Karikatürize. Karikatürize.
Karikatürize ettiği e, bir kitap olmuş. E, çünkü zaten çocukluğu böyle sokaktan eve gelmeyen, sürekli top peşinde koşturan, kendisi öyle anlatıyor. E, futbolla uğraşan bir çocukluk geçirmiş. E, bu şarkısını dinlememiştim de Gezi olayları sırasında Ankara'da başından vurularak öldürülen Ethem Sarısülük için de Ethem'in Sessiz Çığlığı adlı bir şarkı da yapmış kendisi. E, son Temmuz ayında aslında e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı e, tarafından düzenlenen İstanbul Yeditepe konserlerinde sahne almış şarkıcı Alpay ve e, bu şu süreçte müzik se- sektörüne nefes oldu diyerek Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmiş. Bu da bayağı olay olmuş da biz maalesef insanların sürekli bir taraf olmasından yanayız. Yani hiçbirimiz şeyi, tabii işin içeriği detaylı araştırılabilir. İsteyenler, bunu merak edenler araştırabilir ama sonuçta bu durumdan memnun olmuş ve bunu dile getirmiş olması geçmişinde yaptığı bütün her şeyi silebiliyor. Verdiği bütün emeği silebiliyor. Linç kültürü, sosyal medyayla gelen özellikle linç kültürü maalesef çok ciddi boyutlarda. Tabii bu bir tek e, Alpay'a uygulanmıyor. Ee, birçok insana uygulanıyor.
Birçok, evet.
Bilmiyoruz. Belki de Alpay bir yerde kendisi de birilerine bu linci yaptı.
Hı hı.
Yani geçmişte sonuçta hepimizin tarihinde var gibi bir şey oldu bu artık.
Evet, onu da tabii.
Çok seviyoruz, çok kendi rengimizi belli etmeye çalışıyoruz. Ama sanırım sosyal medya üzerinden dünya değişmiyor. Biraz daha açık olabilmemiz lazım diye düşünüyorum insanların görüşlerine karşı. Ve iyi olanı desteklemek e, te e, doğru bir seçim olsa gerek diye düşünüyorum.
Ama iyi olanın ne olduğunun bilgisi de birazcık tabii sen daha iyi bilirsin.
Evet, bunun için de bol bol sosyal bilimler, bol bol felsefe bilmek lazım.
<laughs>
Hah, fizikle dünyayı anlarsınız. Çok severim fiziği. Ee, kimyayla dünyayı anlarsınız, biyolojiyle. Gereklidir. Ama tam da bu meseleleri biraz anlamak istiyorsanız, demiyorum o insanlar bu meseleleri anlamaz. Öyle bir şey değil iddiam ama sanırım biraz sosyal bilimlere hak ettiği değeri vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir değeri vermek lazım. Ben de, ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Peki o zaman, e, şeye geçelim. Sosyologca dergisi, e, çıktı. Kolektif, e, ve Doğu Kitabevi'nden. Sayı on sekiz on dokuz. Hani burada birçok başlık var. Hani çeşitli konu başlıkları var ve korona sonrası yeni dünya olarak hani, e, çıkmış. Burada başlıklardan bir kısmından bahsetmek istiyorum. Ee, korona sonrası yeni dünyada toplumsal emeğin marjinalleşmesi, bir tarafta göçmen yalnızlığının, e, sosyopolitik açıdan değerlendirilmesi, işte modern toplumda yalnız yaşamak yeni bir norm olarak bekarlık gibi, e, konular var. dokuz yazar, e, dokuz ayrı, e, konu ele almışlar. E, isterseniz, ilgilenirseniz, e, araştırıp inceleyebilirsiniz. Ee, diğer taraftan ben Devletin Suretleri, e, kitabına değinmek istiyorum. Heretik Yayınlarından çıkmış bu, e, e, Yayıl, e, Nvaro Yaşin. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama yani hani öyle şeyler. Bu
Geçen yayında zaten e, kitapların ismini e, şey, açıklama bölümüne de yazmamıştık ama bu yayında kitapların kendisi zaten ekranda görünecek.
evet, o iyi olacak.
İsimlerini söylemiyor olsak bile oradan çıkarabilirsiniz.
<laughs> Bence de o zaman çok iyi olur bu benim için.
<laughs> Evet.
Bu doktora tezinin, e, kitaplaştırılmış haliymiş. Yani hani sadece kısa bir, e, hani açıklama kısmından bir cümleyi okumak istiyorum. Sonrasında geçeceğim. Temsili ve simgesel, e, meydanda devletin şu ya da bu yüzüne bürünmeyen en ufak bir yer bile yok, e, açıklaması. Tek cümleyle bu kitabı da, e, geçiyorum. Yani burada işte devletin farklı temsil şekilleriyle, e, karşılaştığımız vurgusu yapılıyor. Tam olarak, e, kitabı, e, bilmemekle beraber hani kamusal alan arasında işte devlet toplum hani ikiliği üzerinden mi kurguluyor, e, emin değilim ya da, e, tam tersi bu, e, devlet ve toplum, e, mu bütünsel olarak bir, bir alanda hani birleştirip analize, analizine mi katıyor? E, merak ediyorum açıkçası ben bu kitabı.
Böyle e, geçelim. Bir de şey e, Orta Doğu ülkelerindeki e, çatışmaların pazarlama stratejileri üzerine etkisi. E, Bahara Muradi e, yazıldığı gibi okudum. Onun <laughs> kitabı şu an Gece Kitaplığı'ndan çıkmış. E, burada da yazar Orta Doğu'da yaşanan çatışma ve e, savaşların sonucunda diğer ülkelerin, yani özelde hani komşusu olan ülkelerin, özelde Türkiye'nin e, pazarlama stratejileri üzerine etkisini mercek altına alan bir e, çalışma kitap bu. Yani hani e, bir ülkede çıkan hani savaş e, sadece kendi ülkesi içerisinde bir e, etki alanına sahip değil, e, biliyoruz ki birçok e, ülkeleri de etkiliyor ekonomik, toplumsal anlamda. Zaten ülkelerin tar- e, tarihi, savaş tarihi ekonomik ve toplumsal etkileriyle dolu. Hem kendi işlerinde hem diğer hani ülkelerle kurdukları ilişki bağlamında ticari, ekonomik boyutuyla birçok boyutla birbirlerini etkilemekte. Hatta savaşlar bile e, bazen e, e, farklı ülkelerin çıkarları uğruna ortaya çıkmakta diyebiliriz. Böyle hani e, bu haftalık hani kitaplarımız bunlardı.
Ben bir kitap daha söyleyeceğim.
Söylemek istediğin?
Ee, buraya eklemiştim ama emin değildim söyleyip söylememek noktasında. Hani çok boğmamak adına, yoksa her kitabı anlatmak isteriz.
Hı hı.
Ee, Umberto Eco'nun e, Tez Nasıl Yazılır diye bir kitabı vardı. Zaten bunu da seçerken oradan açıkçası e, dikkatime takıldı.
Ha, Frey'in, evet
E, James Frey'in e, Dört Dörtlük Bir Roman Nasıl Yazılır diye bir kitabı var. Eğer böyle yazma işiyle az buçuk ilgileniyorsanız e, bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama şunu belirtmişler. Eğer James Joyce ya da Virginia Woolf gibi yazmak ve dramatik biçimden kaçınan deneysel, sembolik, felsefi ya da psikolojik romanlar yaratmak istiyorsanız bu kitap sizin için değil. Bu roma, dramatik roman yazma sanatı hakkında bir kitap ve başka bir iddiası yok demiş.
demiş, evet.
Ama o dramatik roman yazma sanatında da çok iddialı olduğunu belirten bir kitap. Hep kitaptan çıktı. James Frey'in Dört Dörtlük Bir Roman Nasıl Yazılır? İsteyenler edinebilirler.
Peki o zaman <laughs> öyle bitir.
Dört dörtlük bir program da böyle yapılır falan diyeyim.
<laughs> Bu şekilde sonlanır diye. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.